Her çeşit kabak var.
Kış kabağı yok mu lan, beyaz kabak?
Baksana her çeşitten var vallahi.
Şimdi beyaz kabak alalım, bir tatlı yaparız daha.
Her çeşitten var. Envai çeşit.
Kış kabağı.
Baksana şuralara, şuralarda da var. Dolu. Hepsi geldi ya şimdi tam kabak zamanı.
Aa, altmış sent galiba.
Şeyde oyduydu hatırlıyor musun? Gözünü gözünü de. Yaptıydık ya şöyle.
İnce. Buradan kabak tatlısı çıkan bir kabak alak lan.
Şu iki seksen.
Ya onu niye alıyorsun? Şurada düz kabak var, beyaz kabak ya.
Çok güzel ama.
Yok ya hastalıklı gibi o ne öyle bunlar büyük.
Süs kız süs, ne kadar güzeller.
He, baksana niye öyleler?
Aa, öyle süs kabağı bunlar.
Düz kabağı onları İsrail tohumu bunlar.
Ay çok güzeller ya, şuna bak.
Hmm, evet. Nasıl belli kabakçı olduğumuz değil mi?
Çekiyorum burada şey yapıyor.
<laughs> Hemen beğeniyor, seviyoruz.
He, aynen.
Hoşumuza gidiyor.
Al aha.
Aha, bak ne tatlı duruyor görüyor musun?
Kaktüs alalım size.
Ne güzel değil mi formu?
Hı.
Allah Allah.
Yapma gibi.
He. Kıyamayız biz bunu, süs koyarız büfeye.
Yok yok. Aynen öyle.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Üç euro vermem ben şuna ya. Şu üç euro minicik domates.
Evet arkadaşlar, böyle burada sebzeler var.
He. Geldim dedim ben.
Ondan sonra böyle şurada oto, otomat var. Bu otomata parayı atıyorsunuz.
Ne? Ne oldu ya?
Ondan sonra buradan e, numarasını da basıyorsunuz. Numaraları var. Böyle sebze, domatesler, e, şey var, domates sos var. Ondan sonra dışarıda beni bekliyorlar. Domates var. İşte gemüse, ne bileyim biber, salatalık turşusu, elma, e, apfel şöyle yumurta. Aa, yumurta bile var. Yumurta dört euro. Ceren yürü, koş. Şuraya torba da koymuşlar. Evet böyle. Şimdi nereye gidiyoruz? Fasulye toplamaya gidiyoruz. Aha. Geldim, bindim. Aha. Ay.
Kapını çek yere. Asıl.
Kapı açılıp kapanıyormuş ya o kapı.
He, sen de parmaklıyorsun kapıyı oradan.
Açıkmış ya. <laughs> Da böyle. Ne diyor acaba diyor.
Parmak sokuyor oradan.
<laughs> Ne yapayım? Direkt böyle cam o kadar şey ki direkt dedim ki ya dedim cam varsa dedim direkt kafama vurmayayım, parmağımı uzatayım ki.
Komik oldu. Her yer kabak tarlası. Kabaklarla hep süslemişler bak oralar. Baksana kabakları nereye koymuşlar, görsünler de gelsinler diyor. Ta nereye kadar dizmişler.
Hmm, çok güzel ama.
Ne güzel duruyor.
Güven. Kadın Güven.
Çok güzel kabaklar vardı orada.
Ha.
Hani.
Kadın kadın plakanı yazdı.
Ne?
Yazsın ya. Alıp kaçacak halim yok.
Ha, yazdı ha. Ha ha.
Diyorum şimdi diyor ki sağda diyorum ben de.
Allah korusun canım. Haram mı yiyoruz biz? Allah nasip etmesin.
Nerede, nereye gidiyorsun şimdi?
Vallahi oradan sağa dön dedi, sağa dön dedi, sola dön dedi.
Ha.
Şöyle güven ha, haritayı tut oraya güven görsün. Tut öyle güvene doğru.
Gerek yok, ben biliyorum.
Ha, Sibel ters tutuyor. Ben gideyim o zaman şuraya.
Ha.
Burası.
Ya Sibel çevirsene.
Böyle mi?
Ha. Hadi ha. Öyle dursun.
Gerek yok ya.
Ha, böyle doğrusu. Böyle, böyle yazıyor.
Öyle olmuyor Sibel. Ha buradan links ha. Links, links.
Ya bu Emice bir dur da.
Yavaş yavaş.
Sen niye bu kadar heyecanlısın ya?
E, gidiyor şehir içine dedi ya kadın, yavaş acele etme.
Ay.
Aa orada şurası işte. Bak orada insanlar var ya.
Daha o da daha millet topluyor yerden.
He.
Sera değil o zaman, doğru.
Yok daha yerden.
Yok.
Normal he.
Oturak fasulyesi.
Ha.
Aa buradan sağa ya. Aa o koca karıların olduğu yere gidecek.
Ha.
Ben şöyle ama burasının tipi yok.
Giydin mi kız?
Ama hani fasulyeler çangal böyle uzun uzun oldu.
Yok, oturak fasulyesi, yer fasulyesi.
Çangal değil Sibel, oturak.
Yok.
Ana Türkler hep de Türk ya.
Evet, Türkler
Belki Çince konuşuyorlardır. <laughs>
Evet, Türkler var.
Buradan dönüyor ha, ileride mi?
Gidiyorlar, gelmişler.
He buradan.
Ha?
Buradan işte.
Evet, burada.
Zaten Almanlar mı gelir fasulye toplamaya? Türkler gelir tabii. Almanlar azıcık alsalar yetiyor.
Fasulye de ondan, bu fasulyenin hiç boyu yok ya.
Aa,
Nereden fasulye bulup alacağız?
He, ne fasulye değil bence be, bu başka bir şey burası.
Bu ne? Fasulye kız. Ne olacak başka?
Hani nerede?
Abi öbürüymüş
Ee, fasulye
Daha bak adam
onlar da işte herhalde.
yok ki burada.
bir çanta toplamış işte.
öyle çıkamaz güven.
Evet arkadaşlar, geldik fasulye tarlasına. Ama çamur yerler. Aa ne kadar küçük fasulyeler. Sibel ileri doğru git. Ne yapıyorsun orada? E burada bir şey yok ki, bu ne?
Bu nasıl bir çamur?
Arada domatesler de var. <laughs> Domates fidesi var bir sürü. Bu ne biçim fasulye tarlası? Hiç hayal ettiğim gibi değil. Bismillahirrahmanirrahim. Ama fasulyeleri güzel. Boyu yok ama.
Koparmayacağım. Ucundan koparacağım.
Ve biraz çakal dedim.
Ama çok taze fasulye. He. Çok taze.
Güneş var ama soğuk.
Ceren ne diyor? Mız mız etme. Ne diyor? Hı?
Oo, yakın çıkarınca bayağı soğuk oluyor.
Çıkarma. Ay.
Jingle bells, jingle bells, on a Jingle bells, jingle bells, on a Anne telefonu ver, şarkı açacağım.
Şey gibi, çilek toplar gibi.
Evet.
Şarkıda yapalım.
Zaten bahçe yapmaktan vazgeçtiydim, iyi oldu.
Telefonunu ver. Telefonunu ver, şarkı açacağım.
Ya yok ya yanında.
Evet. Şöyle fasulyeleri toplayalım, sonra görüşürüz inşallah. Evet. Fasulyeyi topladık. Gidiyoruz. Şöyle. <laughs> Değirmenci dayı gidiyor. yirmi kilo. Belki daha fazla, belki azıcık daha az, bilmiyorum. yirmi kilodan fazladır herhalde. Şöyle topladık. Gidiyoruz. Bu fasulyeler normalde biraz daha uzuyor ama e, uzamaması için şey yapıyorlarmış. E, kesiyorlarmış yani boyu uzamasın diye. Oturak fasulyesi ama boyu biraz tabii uzuyor. Bu iyice yerde bu fasulye. Meğerse kesiyorlarmış. Yani şey olmasın, çok uzamasın diye. Öyle güzel fasulye var. İnsanlar gelip buradan topluyor yani hiç bahçe yapmaya uğraşmaya değmiyor. Artık dediğim gibi bahçe falan yapmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Bakın böyle su gibi fasulye. Ay. Çok yağdığı için biraz çamurlu. Çünkü çok yağmur yağdı. Bu arada Metin çoktan gitti. Bana gel dedi. Ben fasulyeleri gördükçe alasım geliyor. Toplayasım <laughs> geliyor. Bırakıp gidemiyorum. Şöyle. Ay. Neyse gideyim bari, beni bekliyorlar.
Topladık. Kışlık fasulyeyi topladık.
Ay.
Fasulye dikmeye gerek yok. Traktör ekmiş nasıl olsa.
Yok be.
He. Bir sıradan topladım mı elli kilo çıkıyor. He.
Temizledik biz, ayaklarımız kurudu, ben çıkarmama gerek kalmadı.
Koyalım bunu bagaj'a.
Ne yaptın?
Temizledim temizledim hep öyle.
Ha.
Sürte sürte bak gitti. Kalmadı bir şey yok.
Ben çıkaracağım, benim için sorun yok.
Daha kurudu yanlarını da sildim biraz. Evde onları akıtırım.
Güven, benim ayakkabımı getirir misin gelirken oradan?
Ha, ha orada ayakkabı.
Ayakkabı değil, yelpaze sanki.
Niye?
Niye denmez mi?
Atsan havada uçacak kendi kendine.
Ama rahattır o biliyor musun?
Çok hafif ve rahat. Ne isteyen ayakkabımdan?
Hmm, şey lastiğin de çiçekliymiş.
Aa, şey.
Ne olmuş? Ana çorap dön. <laughs> Toplamaktan çorap dönmüş.
Şimdi gördüm. Hiç kendimi kaybetmişim fasulyeyi toplarken.
<laughs> Çorabı dönmüş.
Fasulye diye öyle ya.
Allah ne diyeyim ya.
Bu sevda gelin var ya, fasulye diye öyle ya. Bıraksan tarlada yatacak.
<laughs> Sen eve gidince fasulyeleri öpersin de benim.
O kadar da.
Canlarım benim. <laughs> O geldi aklıma.
Ay dur kız. Yok canım o kadar da değil.
<laughs>
Çorap niye öyle olmuş? Las, bu biraz büyük geliyor.
Ha, niye Ama lastiği gevşekse dönmüş işte.
Şey, e, bunun numarası biraz büyük. Bunu ben Melisa'ya diye aldıydım.
Ha. Lastik de çiçekleri de mi çıkmış onların?
Melisa ben büyük giyiyor ya benden. Benimkiler bahçede. Melisa'nınkiler.
Ha. Fırladı baksana toprak.
Depin depin.
Mübarek kışlık lastik gibi altı biliyor musun?
He, gar tipi.
He. <laughs> Artık kuruyunca dökülür de. Şimdi arabaya koyacağız ya.
Poşete koyarız yenge.
Ha tamam o zaman niye uğraştık? Hı? Evet. Amcan hala ayak mı temizliyor? Ay başım döndü birden kalktım ben.
He, bir tane beyzik ya.
Aa,
Başımız dönüyor artık. Şeyde birkaç bir şey.
Bakayım.
şöyle tersine koyayım ayağının üstüne ya.
Koy. Fasulyeleri topladık.
Evet.
Amcamın çuvalı, arkadaki güvenin naylon çuvalda.
Elinde şey var mı biraz? Islak mendil.
Ha, a, e, a, elim çamurlu.
He.
Heh.
Ha böyle şunun var mı? Daha bir amcada da var.
Heh, bak. Sil.
Öyle torbaya koymuştum, şeyden almadım. Kendisinin bezine bezin de yanımda durmuş olsun.
Hmm.
O yine ben su bu, bu için değil o. Ceren için yanıma alıyor. Ceren'i de elini bakarız.
Haydi ben ayağım temizlendi.
Bu tarladakiler niye eğilmeden topluyor yenge?
Nasıl nasıl topun?
Aşağıya eğilmiyorlar ya böyle. Diz kırmadan.
Rahat şey donuma da rahatlanıyor.
Ne demek istedin Güven? Ne demek istedin?
Niye çöküp toplamıyorlar da e, dömeliyorlar da topluyorlar?
Çömelmiyorlar da niye mi şey yapıyorlar?
<laughs> He? Bana bak bana.
Ha.
<laughs>
Sus sus deli bu ya.
Kapatıyorum.
Amcan da öyle diyor. Bunlar niye çömelmiyor diyor.
Görüşürüz diyeceğim. Görüşürüz.
Konuşuruk.